Üç saatimiz kalsa. Allahu Teala'nın meleğe de gelse desek üç saatin var. Üç saat sonra öleceksin. Üç saat sonra öleceksin. Ama biraz günahın çok sevabından. Yani şöyle duruyor terazi. Bir basamak altta sevap. Üç saatin var. Ne yaparsın arkadaşlar? Arkadaşlarınla mangal yakmaya mı gidersin? İçki içmeye mi gidersin? Yanlış yap, işler yapmaya mı gidersin? Televizyon mu izlersin? Ya Fener'in maçı varmış, işte Galatasaray'ın maçı varmış, onlar izleyip gider misin? Ya hadi yap bıçık keyif kahvesi içelim der misin? Hadi iyi bir yemek hazırla yiyelim der misin? Ne yaparsın? Tertemiz bir abdest alırsın boy boy. Bir boy abdesti, oh eline bir tesbih al. Kafayı secdeden kaldırmazsın bile yani. Öyle bir namaz kılarsın ki. Kafayı secdeden kaldırmazsın. Allah'ım beni affet. Allah'ım beni affet. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Üç saat kafanı secdeden kaldırmazsın. Niye? Kefe biraz az bir şey aşağıda. Değil mi? E şu anda biz teraziyi de göremiyoruz. Yukarıda mıyız, aşağıda mıyız? En az da eşek zikrediyor günde beş bin kere. E sana bana eşek desek de zorumuza gider değil mi? Hayvan dese zorumuza gidiyor değil mi? Hakaret davası açıyor. E kendini bir tart. Kendini bir tart. Eğer kulsak kulluk yapalım.